2 su bardağı şeker, 1 su bardağı su, 125 gram tereyağı. Erittikten sonra yarım çay bardağı sıvı yağ. Baklava yufkasını kabımıza göre keselim ve yarısının yarısını kaba yerleştirelim. Cevizleri yerleştirelim. Önceden ısıtılmış 170 derecelik fırında üstü kızarana kadar pişiriyoruz. Şerbetin içine 2 bardak süt ilave ediyoruz. 2 kaşık kakao, 1 kaşık pudra şekeri. Şerbeti dökelim. Kakaoyu serptikten sonra dolapta 1-2 saat bekletelim.